Arkadaşlar bugün 25 Şubat Pazar. Kirazda budama nasıl yapılır? Bugün onu göstereceğim ben size. Benim burada var 235 ağaç budanacak. Artık başladık bugün. Bismillah dedik. Bu 2 yaşında bir fidanımız. Güzel de sürgün vermiş. Şimdi öncelikle yapmamız gereken diplerinde çıkan sürgünleri almamız gerekiyor. Bu şekilde. Şimdi bunu 3 ana dal üzerinden yürüteceğiz. Şu anda var üzerinde 4, 5, 6, 7. Şöyle yukarıdan aşağı baktığımızda 3 şu şekilde, hangisi bize en düzgün veriyorsa onları bırakacağız. Ben bunu aldım. Mesela şu 1, 2, 3 dal gayet de güzel görünüyor. Diğerlerini sıfırından, mümkün olduğunca sıfırından kesmeye çalışacağız. Bu şekilde. Şimdi kaldı bize 3 ana dal. Bunları da dışarı gelen sürgün gözleri var. Dışarı gelen gözlerden hepsini aynı boyda çapraz kesim olarak alacağız. Mesela şöyle baktık. Şu göz. Bakın. Dışarı geliyor. Ben bu gözü dışarı gelen gözden değil de içeri gelen gözden bırakmış olsaydım ağacımız içeri doğru yürüyecekti. Onu da buradan aldık. Şu şekilde bir görüntü oldu. Bu ağacımızın ilk yaş budaması. Bundan sonra artık şekil vereceğiz. Burada var bir tane 4 yaşında bir 4-5 yaşında bir ağacımız. Şimdi bunu nasıl budanır onu göstereceğim size. Öncelikle hep içe gelen dalları, mesela ağacın ortasına gelmiş. Makası değiştireyim. Ağacın ortasına gelmiş. Bunu aldık. Şu içeride, onu aldık. Dışarı gelen gözden kestik. Burada var. Bunu aldık. Şu şekilde. Şu üste çıkıyor. Bu dalı aldık. Dışarı gelen gözden iki dalı bıraktık. Şu şekilde. Burası içeri gitmiş olduğu gibi. Bunu aldık. Bunu aldık. Ve hatta komple alalım. Daha da güzel oldu. Dışarı gelen gözlerden şu şekil yeni çıkan sürgünlerimizi kesiyoruz. Hem şekil budaması oluyor, hem ağacı rahatlatmış oluyoruz. Üste gelmiş dik gidiyor. Alta gidiyor.
Şu şekil. İçeri girmiş. Bunu bırakırsak içeride 2-3 sene sonra karışık kuruşuk sıkışacaklar içeride. Yukarıya gidiyor. Bunu aldık. Normal sürgünlerimizi geriye kaldı üst dallar. Alt dallarımızı tamamladık. Bir ana gözün, ana dalın üzerinde iki dal bırakacağız. Birini almak zorundayız. Çünkü ileride besleyemeyecek. Bunu alayım. Çünkü bu taraf dolu. Bu taraf biraz daha boş. Bunu biraz kısa yapıyoruz. İkinciyi normal ana dalı biraz daha yukarıdan kesiyoruz bu şekil. Şimdi bir diğerine geçeceğiz. Bunu bu taraftan bırakmıştık. Bir diğerini de ters taraftan bırakacağız. Bunu aldık. Buradakini dışarı gelen gözün üzerinden kısa bir şekilde kestik. Ve bir diğerini de uzun çıkanı da tepe vurduk. Bu şekilde. Bunu da tamamlamış olduk. Bu şekil budaması. O da bu şekil. Bu da 8-10 yaşında bir ağacımız. Üst dalları bayağı karışmış. Dediğim gibi bunu daha önce budayan arkadaş biraz özenmemiş. İç dalları aldık. Bu da yukarıya çıkıyor. Bunu da aldık. Tepe sürgünü yapacağız. İçeriye gidiyor, aldık. Ucundan kestik. Öne geliyor. Bu alt dalımız oluyor. Bu yan dal. Buradan devam edecek. Tekrar balık kılçığı gibi bunlar devam edecek. İçeriye gidiyor. Bunu aldık. Uç kesimi yaptık. Her zaman devam ettireceğimiz dalın biraz daha uzun bırakıyoruz diğerlerine göre. Mesela bu yan dal olacak. Şu gördüğümüz bu. Bundan devam edecek. Buradan bir daha, bir daha balık kılçığını devam ettirecek. Burada var bir dalımız. Bu kendisi daha inceyken dalken dal yapmış diyelim. Kalınlaşması için üzerindeki dalları azaltıyoruz. İçeri giden bir dalımız var. Bu tarafta aldık. Uç kesimi yaptık. Buralardan tekrar bu şekilde devam edecek. İçeri gidiyor.
Bu bizim sürgün lider dalımız. Yan değil, yan lider dalımız diyeyim, söyleyemedim de dilim sürüştü. Bunlar da yan dallarımız içeri gidiyor. Aldık. Kesmeye korkmayın arkadaşlar. Yeter ki ben ne yanlış mı kestim, doğru mu kestim diye düşünmeyin. Yeter ki kesin. Ağaca illaki bir faydası var. Yani bizim saç tıraşı olduğumuz gibi aynı. Farzı misal. Şimdi ben bu üst dalları alacağım. Kamerayı kapatacağım. Şu anda görüntü bu şekilde. Merdiven yardımıyla, üç bacaklı merdiven yardımıyla şunları alacağım. Size bitmiş halini tekrar göstereceğim. Budağımızı tamamladık. Gayet de güzel sürgün vermiş ağacımız. Budağımız bu şekilde. Çok da şahane oldu. Bir önceki senedeki budayan arkadaş biraz hatalar yapmış. Ben biraz gidermeye çalıştım ama bu kadar oldu. Büyük ağaçlarımız var buralarda. Bunlara geçeceğim birazdan. Bunlar biraz yoracak beni. Bunlar neyse de aşağıdakiler biraz daha babacan. Geçmiş olsun. Hepinize bereketli olsun. Faydalı olduysam ne mutlu bana. Yalnız size bir tavsiyem. Yanınızda bir tane yedek budak makası bulundurun. Büyük ağaçların üzerine çıkıyoruz. Ola ki bir ters harekette bazen makas aşağı düşüyor. Yani in aşağı çık yukarı yapmamak için iyi kötü yanınızda bir tane daha yedek bir makas bulundursanız iyi olur. Çünkü bizim başımıza geliyor. Bir de sinir bozuyor. İn aşağı çık yukarı olmuyor. Bugünlük videomuz bu kadar. Faydalı olabildiysem ne mutlu bana. Dediğim gibi her zaman içe gelen dalları, üst üste gelen dalları, uç kesimi, bir de en üstte lider dalda her zaman iki dal bu şekilde. Bir sonraki senede de bu sol tarafta bıraktığımız dalı bir üstte sağ tarafta bırakacağız. Bir sağa bir sola, bir sağa bir sola. Bu şekilde. Hepinize teşekkürler. Kolay gelsin, bereketli olsun.